Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Getting the licks in the band. Legacies.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl e, telefondan intro yapabilirsiniz arkadaşlar, onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk önce Google'a geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan Panzoid yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben yazmıştım. Ve ilk çıkan siteye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve Klim Clip Maker yazan en üsttekine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve buradan arkadaşlar mesela intronuzu seçiyorsunuz. Ben bunu seçtim arkadaşlar mesela. Yüklenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar şuradan gördüğünüz üzere şurada küp gibi bir işaret var arkadaşlar. Oraya tıklamanız gerekiyor. Tıklıyoruz arkadaşlar. Ve şurada name, name yazan yerlere tıklıyoruz arkadaşlar ve ne yazmak istiyorsanız onu yazıyorsunuz oraya arkadaşlar. Ben Mustafa yazacağım. Ve gönderiyorum. Üç tane, üçüne de e, mesela Mustafa yazmam gerekiyor benim şimdi arkadaşlar. Bir dakika, yazamadım. Evet, bunu da gönderdim. Buna da Mustafa yazmam gerekiyor. Bunu da gönderdim arkadaşlar. Ve ondan sonra intromuzu izleyelim arkadaşlar. Böyle bir introymuş arkadaşlar. Şimdi indirmek için arkadaşlar şurada üç çizgi var arkadaşlar. Ona tıklıyorsunuz. Ve buradan aşağıya inip gördüğünüz üzere download var. Tıklıyorsunuz arkadaşlar download. Ve e, burada start video render diyor. Tıklıyorsunuz arkadaşlar. Engelledim ben. Ve iniyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şuradaki süre dolunca inmiş olacak arkadaşlar. Biraz uzun sürebiliyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Lütfen videomu beğendiyseniz e, beğen tuşuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, bir dahaki videoya görüşmek üzere.